Merhaba arkadaşlar, TG Editor kanalından ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 0.14.0 Build 1'i tanıtacağım. Bu yani orijinal değil, Build 1. Arkadaşlar bütün yani şu an bilgisayardakinin kopyası. Her şey var arkadaşlar. Her şey. Bakabilirsiniz yani buna kadar var her şey. Mesela dispenser, dropper, sonra comparator, repeater, başka ne var? Şu şeysinden var. Bakalım başka yani bloklardan yeni hiçbir şey bildiğim kadarıyla yok. Evet. Yeni bloklardan hiçbir şey yok. Pasta falan vardı zaten. Evet. Başka yeni bir şey yok. Bir de sanırım yok, bu vardı galiba. Şimdi öncelikle size dispenser'la falan bir devre kuracağım. Bu arada arkadaşlar Huni de var. Redstone'umuzu alalım. Şalter. Bir de en gerekli olan şey repeater. Evet. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle bakalım, bakalım, bakalım. Önce bir dispenser deneyelim. İçine ne koyalım? Bir yumurta koyalım. En iyisi. Ya da aslında mesela golden apple koyalım. Bakalım nasıl olacak. Oo, oldukça değişmiş arkadaşlar. Evet, gerçekten değişmiş arkadaşlar. Şu an bunu sürükleyemiyorum. Çok ilginç bir şey olmuş. Nasıl atılıyor bu? Acayip değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Gerçekten fena halde değişmiş. Şimdi başlıyoruz. Evet, gerçekten atıyor. Gördüğünüz gibi bayağı atıyor. Şimdi repeater'ımızı deneyelim. Yani çalışıyor mu acaba? Bir bakacağız.
Ha, dediğim gibi arkadaşlar bu build 1 olduğu için hani sorun çıkartabilir. Bu arada linki de vereceğim. Açıklamada bulabilirsiniz linki. Bu arada arkadaşlar, Minecraft'ı nereden indiriyorum diye sorarsanız Minecraft'ı Toprak Koç Android Oyun Club'dan indiriyorum. Yeni indirdiğim için arkadaşlar çoğu ayarı da yapmadım. Heh, tamam, şimdi düzeldi. Bir deneyelim. Şalterimiz. Evet, burada. Evet, şimdi bunu çıkartıp ha, bu zaten yetişiyor arkadaşlar, evet. Bu şekilde yetişiyor. Birazcık daha uzak yapalım. Ben onu sadece survival'da yetişmiyormuş. Yetişmiyor. Şuraya koyalım. Muhtemelen yetecektir buradan. Koyalım. Evet. Çalışıyor. Evet arkadaşlar. Bu neydi ya? Ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse. Dropper. Sorunlu olduğu için bu makine. Böyle mi? Çözemedik hala arkadaşlar. Baya ilginç bir şey olmuş. 14.0 Şöyle alıştı. Neyse arkadaşlar, buraları bırakalım. Hop çıktık. Bir de survival deneseydim aslında ama neyse. Arkadaşlar kısa bir video olacak. Ya sadece çıktığını size haber vermek için bu videoyu paylaştım. Bakalım yeni muhtemelen hiçbir şey yoktur. Aa, bir dakika, slime vardır zaten.
Yeni hiçbir şey yok. Belki Enchanted Book'lardan yeni bir şey gelmiş olabilir ama onun dışında hiçbir şey gelmedi. Evet. Bu rabbitler falan da vardı bir önceki sürümde. Muhtemelen daha fazla yeni bir şey yok. Zaten güncellemenin amacı redstone şeylerini getirmek belli oluyor zaten. Bütün redstone araçları gelmiş. Ve oldukça iyi yani. Aa, bir dakika şey. Trenlerde. Aha evet arkadaşlar bunlar da geldi. Bu çok iyi oldu benim için. Şu Activator Rail hiçbir şey yaramıyordu önceden aslında. Evet, bunun gelmesi iyi oldu. Gerçekten aşırı iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Çok sevindim. Şunu direkt şuraya bağlayalım. Evet. Patladı arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Evet, oldukça güzel güncelleme. Evet. Chest'li minecart da var. Nereye koydum ben buraya ya? Arkadaşlar bir de bu ikisi yer değişmiş. Normalde iki tane yoktu. Bir tek sol tarafta vardı. Ama işte güncelleme yüzünden biraz kötüleşmiş aslında. Ama redstone araçlarının gelmesi iyi olmuş yani. Evet. Hop, durduruldu. Evet, sorun çıkaracak arkadaşlar bu Minecraft belli. Bayağı belli arkadaşlar. Sorun çıkaracağı. Heh, açıldı. Aha bir dakika, dile bakalım. Yeni dil gelmiştir diye umuyorum ama yok arkadaşlar, Türkçe gelmemiş yani. Anlamıyorum, Müslümanlara karşı bir takıntıları mı var? Ama Türkçe gelmemiş arkadaşlar. Evet, durduruluyor. Muhtemelen bir dosya yüzünden ama. Evet arkadaşlar, bu videonun bir videonun daha sonuna geldik. Map, muhtemelen map videoları çekebilirim.
Adventure Map ya da arkadaşlar diğer kanallarla işte Skull Mage ile Ottoman Gaming'le de server belki çekebiliriz. Bilmiyorum. Ya şey de çekebilirim aslında. Server videoları da çekebilirim. LBSG, Lifeboat falan ama bilmiyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.